Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar yaşayan belki de tek mezarlık destesini kullanacağız. Mezarlık şu an leş gibi bir durumda. Neden? Çünkü herkes okçular kullanıyor. Ama bir deste var ki bu deste arkadaşlar şu an hayatta kalmayı başaran tek mezarlık destesi diyebilirim size. Şunu bile denedim bakın. Bu desteye zehirli oklar almayı bile denedim okçular için ama olmuyor arkadaşlar. Bu desteği aldım ve çok rahat kasıyorum. Yani kaybetmeden şu anda kupa çıkmaya devam ediyorum. Bugün bununla kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet, buz ruhunun vurmasına izin vermeyelim arkadaşlar. Zaman gelir o buz ruhunun vurduğu 100 hasara maç sonunda muhtaç kalırız. O yüzden 1x'te özellikle hasar yememeye dikkat ediyorum hızlı destelere karşı. Evet, rakipte Tesla var, buz ruhu var. Ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Umarım bu adam X'yi kullanmıyordur. X'yi kullanıyorsa destemde büyük bir yok. Bu arada arkadaşlar like atmak isteyen olursa diye söylüyorum. Bir hatırlatma yapıyorum. Beğeni atabilirsiniz. Adam tabii ki de klasik bir X ağacı başlangıcıyla okçu atıp işte tomruk sallayıp devam ediyor. Yani bu oynayışı ben çok gördüğüm için artık hani alışıyorum arkadaşlar. Şu an beklemek dışında bir şey yapamayız. Burada güçlü madenciyi kullanırsam X'yi basacak. O yüzden ben biraz korkuyorum. Ortaya atalım madem. Ortaya attığım için de X'yi basamaz hem. Ama maalesef yön değiştirdi. Yine şöyle bir yön değişelim. Güçlü madencinin bu huyu gerçekten çok güzel. Yanlış tarafa atsanız bile tekrardan doğru tarafa yöneltebiliyorsunuz. Yanlış attı X-ayını. 6x'in acısını çıkartıyorum şu an. Evet, biraz fazla acısını çıkarttım galiba. Ama olsun arkadaşlar. Yani X ayından öndeyiz ve Barbar da vurdu bir tane. 3400'e kadar canını indirmeyi başardık. İyi oyuncu diyor rakip. Neyin iyi oyuncusu bilmiyorum. Sanırım bana psikolojik baskı falan yapmaya çalışıyor. Şövalye bir tane veya iki tane vuracaktır. Okçular hızlı vurduğu için. Evet, bir taneyle yetindik. Güzel, alev topu da attı. Arkadaşlar şimdilik maç başa baş. Bakın havaya X'i attı. Ama her şeye rağmen orada kulesine vuramadık. Mezar taşını bu pozisyondan atıyorum arkadaşlar. Buradan atarsanız eğer alev topu atamaz kulenizle beraber. Bu arada sağ kuleyle beraber atamaz. Bazı arkadaşlar diyor sol kuleyle atar. İşte nasıl pozisyon bu falan diye beni linçlemeye çalışıyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Evet, rakip defansif X'yi attığında bir şey yapamıyorum. Büyük büyüm olmadığı için. Ama mezarlık atarak belki bir tık öne geçebiliriz. Dondurma atalım. Bu adam yine yanlış attı. <laughs> Arkadaşlar sürekli yanlış X'yi atıyor maçın başından beri ya. İnanılmaz gerçekten, bir tane doğru X'yi basamadı. Bu arada doğru atsaydı X'yi muhtemelen çok kötü kalacaktık ortada öyle. Biraz hasar yiyecektik. Neyse, güzel güzel. Şöyle varille öldürelim de o X'yi çalışmasın her şeye rağmen. Mezar taşı önden attım. Bu arada mezar taşın ölmesine sebep oldu önden atmamız. Oklar temizlesin Tesla'yı vesaire. Bu sefer doğru attı X'ini, hayret. Şaşırdığımız senaryolar.
Okçular güzel çalışıyor arkadaşlar. Hızlı vurduğu için X sayını öldürebiliyor. Dondurmaya attım. Kritik bir dondurmaydı çünkü orada alev topu atacağını biliyordum. 3x'e kadar dayanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü 3x'i sürekli mezarlık dondurma atabiliyorum. İksirimiz sınırsız gibi bir şey olduğu için. Gene anti alev topu mezar taşı pozisyonuna attım. Hemen okçularla refleks verirsem belki tepki veremez diye düşündüm ve X-Ayı öldü. Oklarla kulesine de vurduk. Arkadaşlar bu arada şövalyesi elinde yokken X-Ay'ı basarsa koruyamıyor X-Ay'ını çok fazla. Bunu aklınızda bence bulundurun. Güzel bir bilgi bu. Mezarlıkla girebilir miyim? Şöyle girelim madem. İksirsiz kalsın da okçularla indirelim diye X-Ay'ını. Tam da istediğim senaryo oldu. 3 tane okçu vuralım. Yalnız X-Ay'ın az canıyla o kadar hasar vurması gerçekten mükemmel. Gene anti alev topu pozisyonu atıyorum. Bu sefer sol kule için anti alev. Okçular atacağımı biliyordu. Dondurup attım o yüzden. Evet, rakip sizin ne yapacağını biliyorsa siz de onun ne yapacağını bildiğinizi bilmeniz lazım. O yüzden öyle bir dondurma attım. Direkt okçularda atabilirdim ama ölürdüler. Mezarlık vakti. Mezarlık artı dondurma 3x'e yapacağımızı söylemiştim. Tahmini oklar ama tutmadı. X'e için şöyle bir tahmini okçular atıyorum. İşte bu. İşte bu. 25 saniye var. Bizim için gerçekten kabus gibi bir eşleşme. Okçularla yine tahmin etmeye çalışıyorum. X'e yatmak dışında zaten bir şey yapamaz. O yüzden of, az kalsın sağ tarafta kaybediyorduk. Dondurma ve kendimizi garanti altına aldık böylece. Gerçekten çok ince bir maçtı. Ve bu deste gerçekten gördüğünüz gibi X yayını bile yenebiliyor. Öyle bir mezarlık destesi. İyi oyuncu dedik ve efendi gibi maçı kazandık. Yani bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama rakip eğer yanlış atmasaydı o X yaylarını muhtemelen bu maçı kazanacaktı. Hadi bakalım. Arkadaşlar merhaba, bugün size Gamer Arena web sitesini göstereceğim. Gamer Arena Clash Royale oynayarak para kazanabileceğiniz bir web sitesi. Eskiden duellolar ücretliydi ama şu anda tamamen bedavaya ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şu an benim gördüğünüz gibi sitede 322 lira param var. Ben bunu istesem çekerim arkadaşlar, istesem de oynamaya devam ederim. Şimdi siteyi kullanması acayip basit, onu size hemen göstereyim. Clash Royale seçip duello bul diyorsunuz ve sizi başka bir duello arayan birisiyle eşleştiriyor. Mesela şu an karşıma Baran diye birisi gelmiş. Burada yapmanız gereken arkadaşlar chatten rakibe arkadaşlık linkinizi göndermek. Burada hazır chatler de var. Orada mısın dedim mesela rakibe. Düellonuzu yapıyorsunuz, kapışıyorsunuz. Kazanan ise burada sıralamada üste çıkıyor ve sıralamada bir tabloda ilk 3'e vesaire girerseniz GO token kazanıp bunu gerçek para çevirebiliyorsunuz. Açıklamada Gamer Arena'nın linki mevcut. Hemen kaydolabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz videomuza dönelim.
Evet, hemen ilk açılış hamlemizi yapalım. Barbar Vali açılış hamlesi. Rakibin destesini öğrenmemiz lazım diyecektim. Tazı var. Tazı attıysa tersten baskı yapmak güzel bir seçenek. Bir kart basarsa evet. Şu anda iksiri az arkadaşlar. 2-3 iksiri falan olduğu için şu an mezarlığa bir şey atamıyor. Evet, iksir bilmek bu yüzden önemli arkadaşlar. Mezar taşı attığı anda direkt mezarlığı bastım ve bu yüzden zaten şu an bayağı vurduk. Okçuları bilerek attım arkadaşlar. Oklar atacağını bile bile 3'e 3 takas yaptık. Böylece atağını destekleyemeyecek. Varilleri 2x'e savunduk arkadaşlar. Şu an her şey kusursuz. O cehennem ejderi de attı bir de. Size bir şey diyeyim mi? Şu anda VS daha kusursuz gidemezdi bizim için. Her şeye bir cevabımız var. <laughs> Buna da cevabımız var. Gerçekten mükemmel ya. Adam da sinirlendi. Hakikaten olabilecek böyle en iyi kart her zaman elimizdeydi. Yani güzel düşündük orada. Rakip de buna çok sinirlendi. Ama tazı destelerinin her zaman bir comeback atma potansiyeli olduğu için şu anda kesin böyle emin konuşamıyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir artımız da var. Sol kuleyi alırsak güçlü madenci özelliğiyle direkt sağ kuleye gidebiliyoruz ya, o taktik var bir tane. Onu yaparsak zaten ikinci kuleyi de rahat alırız gibi duruyor. Evet, şu anda anka kuşunu atalım arkadaşlar. İkinci bir anka kuşu döndürebilir miyiz? Döndüremeyebiliriz. 2x'e henüz girmediğimiz için varile de şöyle bir baskı yaptım. Sol iksir kullanırsa sağ tarafı tam destekleyemez. Zaten benim amacım bu. Bu arada okçu kuleye vurdu. Mezar taşını buradan attım ki kule balonu görsün diye. Balonu gördüğü anda kuleye dondurdum. Bir de okçular oklar atabilir. Atsın. Gene 3'e 3 takas. Evet, her şey mükemmel arkadaşlar. İsterseniz o güçlü madenci taktiğini yapabilirim. Anka kuşunu önden attım. Şöyle atıyorsunuz arkadaşlar. Umarım mezar taşına gitmez. Sonra özelliği basıyorsunuz. Ve güçlü madenci direkt kule dondurma da attım. Tam yerinde dondurma. İşte bu. Şu taktikle var ya, ikinci kuleyi almak kolay. Adam saldı artık. Arkadaşlar deste gerçekten güçlü. Bakın. Şu anda mezarlığın en büyük iki antisini yendik belki de. Yaşlı cadıyı falan saymayın arkadaşlar. Tazıyla X-Sayı mezarlığın en büyük antilerinden bir tanesidir. Evet, hayatta kalan tek mezarlık destesi diyorum arkadaşlar. Bu sezon ben muhtemelen bununla kasacağım. Evet, karşımızda mezarlıkçı Taha var. Mezar taşını şöyle dikelim arkadaşlar. Bu arada yanlış diktim. Evet. Arada böyle oluyor. Umarım o da mezarlık oynamıyordu. Çünkü aynı desteğiyle vs atmayı ben hiç sevmiyorum. Mezarlık oynuyormuş.
Ama bu mezarlık çok agresif değil miydi? Maç daha yeni başladı. Dondurma da attı üstüne. Gerçekten mükemmel. 400 hasar geriden başladık arkadaşlar. Ta da muhtemelen benim mezarlık oynadığımı düşündü. Bu arada arkadaşlar bu bahsedeceğim şey yaklaşık 2 sene önce falan oldu. Bir turnuva vardı. Turnuvanın forması da şu. Böyle en iyi mezarlıkçıları, en iyi kraliyet devcileri bir turnuvaya davet ediyorlardı. Ve ben de o turnuvaya Ta ile beraber en iyi mezarlıkçılar olarak davet almıştım. Bu karşımızdaki oyuncuyla beraber. Ve yarı finalde ben eğlenmiştim. Böyle bir anım var. Evet, mezar taşını arkadaşlar rakipte dondurma varsa böyle atabilirsiniz. Dondurmalı mezarlığa karşı çok kilit bir mezar taşı bu. Bunu bilmek kazandırabilir size, öyle söyleyeyim yani. Evet, Anka kuşunun çıkmasına tabii ki de izin vermedim. Rakip birazcık agresif oynuyor, fark ettiniz mi? Biz de isterseniz biraz agresif modu açabiliriz. Çünkü okçulara ok attığımız müddetçe mezarlığımız çalışacaktır diye düşünüyorum. Okçuları önde atalım arkadaşlar. Bomba bıraksa bile zaten okçular yaşayacak. Bir de mezarlık attım, okçular çıktı. Bu mükemmel oldu. Dondurma aynı bana yaptığı gibi maçın başında. Ve ondan daha da fazla vurduk. 2700'e kadar indirdik canını. Umarım ondan da bir mezarlık gelmez ki şu anda iksir olmadığı için muhtemelen atamaz. 2x'e girdik. Hadi bakalım, savaş ilerliyor. Ama biz önde girdiğimiz için açıkçası mutluyum ben. Okçuları dikkatli kullanacağız çünkü arkadaşlar ok atacak okçularımıza. Güzel kestim köprüde anka kuşunu. Okçuları alakasız bir yere attım. Dondurmayı hepsini birden atamasın diye. İyi, varili attım, iyi ettim çünkü iki tane iskelet kulemi mahvederdi. Evet, mezarlığı basamıyorum çünkü elimde oklar yok. Ne yapacağım? Defansif mezar taşı. Bunu yaptığım için bana saldırmakta çok zorlanıyor. Köprüde bombayı bırakalım, o okçular çalışmasın. Bilerek Anka'yı bıraktım arkadaşlar. Ok atacak çünkü. Vay be, gene geriye düştük. Kim mezarlık atarsa arkadaşlar o vuruyor. Fark ettiniz mi? Mezarlık artı varil yapıyorum ve dondurmam da hazır. Umarım biz daha fazla vuracağız şu an. Hop, dondurma Ankamız da var. Evet, varil kurtardı onu ama çok pis öne geçtik arkadaşlar. Şimdi sıra onda. Böyle karşılıklı birbirimize saldırıyoruz. Tanklarını öldürdüm mü zaten sıkıntı biter. Anka kuşu okçuları mükemmel öldürdü. Gene mi sıra bende? Hadi bakalım. Dondurmamı da döndürdüm. Güzel dondurma. Ve kuleyi aldık sayılır. İki tane ok atsam bitti. Tamam, ikinci ok attığımız anda arkadaşlar kazandık maçı. Gene mezar taşı son atak hakkını nasıl kullanacak acaba? At dondurmayı.
Evet, kazandık arkadaşlar. Gerçekten zorlayıcı bir maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.